Arkadaşlar merhaba. Genel Muhasebe 2 dersine hoş geldiniz. Bu videomuzu 9. haftanın 3. dersi olarak tasarladık. Örneğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örneğimizin son şıkkı 6. şıkkı arkadaşlar. Örneğin sürekli envanterde LIFO varsayımına göre çözülmesini istiyor stok hareketlerinin. Bu nedenle stok kartımızı düzenledik arkadaşlar. LIFO son giren ilk çıkar varsayımı. Last in, first out. Dönem başı stokumuz 150 adet 70 liradan 10.500 yazıyoruz ve FIFO'da olduğu gibi altını çiziyoruz arkadaşlar kalan sütunun. 4 Haziran tarihli alış 278 15.600. Onu da ilave ediyoruz. Yukarıdaki mevcut stokumuzu partiyi diyelim. 150 çarpı 70 10.500 hemen altını ilave ediyoruz. 278 liradan 15.600 ve çizgimizi çizdik. Evet, 6 Haziran tarihli satışımız var. Satış 250 adet. Burada stok kartında bu satışa konu olan ticari malın 250 birim ticari malın maliyetini hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Last in first out olduğu için 200 birim en son giren stoklarımıza 200 birimlik partiden alacağız. 278 15.600 150 birimlik partiden de 50 adet almamız yeterli olacak. Burada 100 birim kalacak 70 liradan 7000 lira. Burada da arkadaşlar 19.100'e ulaşmış olduk. 50 lira, pardon 50 birimi şu 150 birimlik partiden almıştık. 70 liradan 3500. Toplam 19.100 TL olmuş oluyor maliyeti 6 Haziran tarihli satışın maliyetini satılan STMM'sini bulmuş olduk. 10 Haziran tarihli satış. Evet, şuradan alacağız. 50 birim 70 3500. Kalan sütununda 50 birim 70'ten 3500. 15 Haziran tarihli alışımız 150 adet 85 liradan ilave ediyoruz arkadaşlar. 12.750. 18 Haziran tarihli satışımız 35 birim çıkış sütununa yazdık. 85 liradan niye? Çünkü en son parti 150 birimlik parti 85 liradan olduğu için buradan 35 birimi aldık. Buraya yazdık 85 liradan. 2975'e Mal olmuş oldu bu çıkışın maliyeti. Burada da 50, 150 birimden 35 almıştık. 115 birim 85 liradan 9775 olarak buraya intikal etmiş oldu. 21 Haziran tarihli alış ilave ediyoruz arkadaşlar. 50, 115, 125 de buraya ilave ettik. 125, 90 liradan 11.250 lira. 27 Haziran tarihli satış 175 birim. Öncelikle last in first out olduğu için, son giren ilk çıkar olduğu için son partiden başlıyoruz. 125 adet 90 liradan 175'e kadar gideceğiz. 50 birim de şuradan aldığımız zaman arkadaşlar 85 liradan 175'e tamamlamış olduk. Şuradan 50 birim aldığımız için burada 65 kaldı. 50, 70, 3500, 65, 85'ten 5525 yapıyor arkadaşlar. Haziran ayı sonu itibariyle elimizde kalan 115 adet ticari mal maliyeti şu ikisinin toplamı olarak ortaya çıkıyor. 9025. Evet, stok kartımıza baktığımız zaman Haziran ayı boyunca 625 adet giriş olmuş. Toplam satışa hazır ticari mal maliyeti 50.100 lira. Evet, çıkışlarımız 510 adet satışa konu olan ticari mal var. Bunun da dönemin toplam satılan ticari malın maliyeti 41.075. 41.075 artı 9.025 50.100 yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde teyit etmiş olduk. Evet. Örnek olması açısından bazı tarihleri yevmiye kayıtları 15 Haziran tarihli kayıt diğer şıklarda olduğu gibi arkadaşlar. 18 Haziran tarihli kayıtta da hasılat kaydı diğer şıklarda olduğu gibi. Maliyet kaydı arkadaşlar tutarı 18 Haziran tarihli satışın maliyeti bakıyoruz. 18 Haziran tarihli satışın maliyeti stok kartımızda 2975 lira olarak bulmuşuz. Evet, 18 Haziran'da zaten bu işlemi yapıyoruz. Bu işlemi yaptığımız anda da maliyet kaydımızı yine 18 Haziran'da yapıyoruz. 2975. Evet, Haziran 2016 dönemine ilişkin sadece A ticari malının olduğu varsayımıyla gelir tablosunu düzenleyecek olursak satışlarımız diğer şıklarda olduğu gibi 49.125. Brüt satış maliyeti arkadaşlar nedir? Dönemin satışlarının maliyeti 41.075. Buraya yazdık. Çıkardığımız zaman artı bir tutar ortaya çıkıyor. Brüt satış karı 8.050. Evet, bu örneğimizi bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, Genel Muhasebe 2 9. hafta 3. dersimize devam ediyoruz. Bu dersimizde MSUGT bağlamında, yani tek düzen hesap planımızda stok hareketlerine ilişkin olarak kullanılan hesaplar ve bunların işleyişi üzerinde şematik olarak duracağız arkadaşlar. Daha sonraki derslerimizde bunları tabii örneklendireceğiz. Bunların birçoğunu da zaten derslerimizde anlattık. Şimdi teorik olarak farklı uygulamalar var ama dediğimiz gibi dersimizin başında ifade ettiğimiz gibi MSUGT açısından dedik. MSUGT'de stok hareketleri arkadaşlar 5 hesaplı uygulamaya göre izleniyor. Yani 5 tane hesap kullanılıyor. Bu hesaplardan iki tanesi ticari mal ve satılan ticari malın maliyeti hesapları birlikte çalışıyor arkadaşlar ve maliyet bedeli üzerinden çalışıyor. Diğer 3 tanesi sonuç hesapları, yani gelir ve gider niteliğinde hesaplar ki satılan ticari malın maliyeti hesabı da gider niteliğinde hesaplar ve maliyet bedeliyle çalışıyor. Ticari mal hesabı da maliyet bedeliyle çalıştığını söyledik. Evet, satış iade, satış iskonto ve satışlar hesabı da birlikte çalışıyor arkadaşlar. Yani birbiriyle ilişkili olan hesaplar. Satışlar hesabı hasılat bedeliyle çalışıyor. Satış hasılatı ortaya çıkınca, yani satış gerçekleşince her halükarda aralıklı envanter yöntemi, sürekli envanter yöntemi fark etmez. Satış anında satış kaydını yapıyoruz. Satış hasılatını işte gelir hesabı olduğu için sağ tarafına yazıyoruz. Her bir satış için hasılat bedelini ne yapıyoruz? Satışlar hesabının sağ tarafına, alacak tarafına yapıyoruz arkadaşlar. Satış gerçekleştikten sonra, tekrar ediyorum, satış gerçekleştikten sonra, satış anında değil, satış gerçekleştikten sonra bir ıskonto olursa, biz satıcı olarak müşterimize ıskonto yaparsak, satış gerçekleşti, malı teslim ettik. Aradan belirli bir süre geçti. Satış anında yapılan ıskonto, satış iskonto hesabının kullanılmasını gerektirmez. Satış gerçekleştikten sonra belli bir süre sonra ortaya çıkan bizim müşterimize uyguladığımız iskonto, satış iskonto hesabının kullanılmasını gerektirir. Niye? Çünkü satışlar hesabını, satışlar tutarını, satış tutarını düzeltmemiz gerekiyor iskonto halinde. O zaman MSUGT ayrı bir hesap vermiş satışlar hesabının satış iskonto kaynaklı düzeltilmesi için satış iskonto gider niteliğinde hesabı kullanıyoruz. Sol tarafı gider niteliğinde olduğu için solu çalışır. Ne yazıyoruz? Hasılat bedeli ile satış iskonto hesabını çalıştırıyoruz. Niye hasılat bedeliyle? Çok basit. Çünkü satışlar hesabını düzeltiyor. Satışlar hesabını düzelttiğine göre hasılat bedeliyle buraya kayıt yapılması lazım. Satış iade hesabı arkadaşlar, satış gerçekleştikten bir süre sonra müşterimiz çeşitli gerekçelerle, gerekçe ne olursa olsun, almış olduğu ticari malın bir kısmını veya tamamını bize iade ederse yine hasılat satışlar hesabını düzeltmemiz gerekiyor. Bu durumda bu düzeltmeyi nasıl yapmamız lazım MSUGT açısından? Satış iadeleri hesabı kullanmak suretiyle yapmamız lazım. Gider niteliğinde bir hesaptır. <coughs> Çünkü satışlar hesabını düzeltiyor. Hasılat bedeliyle ne yapacağız? Düzelteceğiz. Evet, şimdi geldik ticari mallar ve satılan ticari malın maliyeti hesabı. Bunları da birçok örnekte işledik ama topluca burada şematik olarak da göstermiş oluyoruz. Ki bazı yeni konular da burada göreceğiz. Evet arkadaşlar, dönem başı mevcut. Yani dönem başı ticari mal mevcudu ticari mal hesabının sol tarafında bulunur. Biliyorsunuz dönem sonlarında biz aktif hesapları, pasif karakterli hesapları kapatıyoruz. Dönem sonunda kapatıyoruz. Dönem başında, sonraki dönemin başında tekrar açıyoruz. Dolayısıyla dönem başı mevcut. Bu da aktif karakterli bir hesap, varlık hesabı. Bilançonun aktifinde yer alan bir hesap. Dönem başı mevcut hesabın sol tarafına yerleşmiş oluyor. Hesabın sol tarafı malum olduğu üzere borç. Dönem içi alışlar alış yaptıkça, ticari mal alışı yaptıkça aralıklı envanter, sürekli envanter fark etmez. O anlamda bir fark yok. Biz malı alır almaz ne yaparız? Ticari mal hesabının soluna kaydederiz. Alış giderleri. Ticari malın malla ilişkili olarak ticari malın stoklara girinceye kadar geçen süreçte ticari malla ilişkili olarak ortaya çıkan tüm gider ve harcamalar arkadaşlar ticari malın maliyetine dahil edilir. MSUGT'de alış giderleri diye bir hesap yok. Alış gideri, ticari malla ilişkili alış giderleri arkadaşlar ne yapılır? Ticari malın maliyetine dahil edilir. Yani ticari mal hesabına yazılır. Evet. Alış iskonto aldık. Bir süre sonra çeşitli gerekçelerle iade ettik. Ne yapacağız? Sağ taraftan yani çıkışını yapacağız. Elbette ki maliyet bedeliyle. Ticari mal hesabı buradaki tüm kalemler arkadaşlar maliyet bedeliyle çalışır. Iskonto. Malı alırken gerçekleşen ıskonto zaten bu hesabı şöyle ilgilendirmez. Malı 120, 110 liraya alıyorum liste fiyatı ama o anda 5 lira bir ıskonto uyguladıysa zaten ben bu malı 105 lira olarak kaydederim. Alış anında gerçekleşen ıskonto mevzu bahis olmaz. Yani bu hesabı 105 olarak kaydederim. Ama ben 110 olarak aldım. 110 olarak buraya kaydettim 110 lira olarak. Daha sonra buna bir ıskonto uygulanırsa, satıcı bana uygularsa bu benim açımdan ne olmuş oluyor? Alış iskonto olmuş oluyor. Fiziki bir ticari mal hareketi olmamakla birlikte tutarı düzeltmek için ticari mal hesabının sağ tarafına alış iskontoyu ne yaparım? Kayıt altına alırım arkadaşlar. Evet, bunun örneklerini de göreceğiz ilerleyen derslerde. Satılan ticari malın maliyeti. Evet, satış anında maliyet kaydı yapılıyor. Nerede? Sürekli envanterde. Her satış için satılan ticari malın maliyeti, yani çıkış kaydını yapıyoruz. Buraya yazdığımız tutarın aynısı satılan ticari malın maliyeti hesabına da ne yapılıyor arkadaşlar? Yazılıyor.
Evet. Alış iadeyi anlattık. Alış iskonto STMM aralıklı envanterde sadece dönem sonunda şu kayıt yapılır, şu işlem yapılır. Ticari mal hesabından çıkış aralıklı envanterde dönem sonunda sadece yapılıyor. Sürekli envanterde her satış için bu işlem yapılıyor ve gördüğünüz gibi satılan ticari malın maliyetiyle karşılıklı çalışıyor ticari mal hesabı. Evet, geldik şuraya. Burada üzerinde durmadığımız satış iade. Yalnız satış iade derken bakın burada da satış iade dedik değil mi? Satış iade dedik. Burada da satış iade dedik. Şimdi buradaki satış iade meselesi satış iadenin hasılat boyutuna ilişkin. Yani satış kaydı her halükarda yaptığıma göre satış iade durumunda da hasılat kaydını, satışlar hesabını düzeltmem gerekiyor. Bu satış iade hasılat boyutunu ilgilendiriyor. Buradaki satış iade sürekli envanterde, aralıklı envanterde ticari mal hesabında satış anında çıkış yapılmadığı için iade durumunda da ticari mal hesabını düzeltmem gerekmez. Ama sürekli envanterde ben satış anında çıkış kaydını yaptığım için, bakın ticari malda sürekli envanter her satış için çıkış kaydını yaptığım için mal iade edilirse o zaman ticari mal hesabına girişini de yapmam lazım. İade edilen malın girişini yapmam lazım. Sürekli envanterde maliyet bedeliyle satış iadeyi ne yapıyoruz? Ticari mal hesabına girişini yapıyoruz. İade edilen malın girişini yapıyoruz. Dolayısıyla maliyet bedeliyle, dersin başında da söyledik. Buradaki tüm hareketler, ticari mal hesabına ilişkin tüm hareketler maliyet bedeliyle kayıt altına alınır. Evet. Sol taraf borç toplamı, sağ taraf alacak toplamı ve bu hesabın borç bakiyesi aktif karakterli olduğu için borç bakiyesi dönem sonu bakiyesi arkadaşlar dönem sonu ticari mal mevcudunu gösterir diyoruz. Tabii aralıklı envanterde maliyet kaydını yaptıktan sonra arkadaşlar bu hesabın bakiyesi arkadaşlar dönem sonu ticari mal mevcudunu gerçek durumu, fiziki stoklarındaki durumu da bize gösterir hale gelmiş oluyor. Sürekli envanterde her satış için zaten maliyet kaydını yaptığımız için normal şartlarda ne olması lazım? Bu hesabın bakiyesi sürekli envanterde fiili stok mevcudumuzu göstermesi gerekir. Evet arkadaşlar, ıskonto türlerinden de kısaca bahsedelim arkadaşlar. 3 tür ıskonto var. Ticaret ıskontosu, kasa ıskontosu ve miktar ıskontosu. Ticaret ıskontosu arkadaşlar, satış anında satıcının gerçekleştirmiş olduğu ıskontodur. Yani liste fiyatından daha düşük bir bedelle, çeşitli gerekçelerle müşteriye yapılan ıskonto satış anında yapılır. Bizim açımızdan önemli olan ticaret iskontosunda satış anında yapılmış olması. Dolayısıyla satıcı biz ise ticaret ıskontosu uyguluyorsak o zaman liste fiyatı 110, 105'e sattık, 5 lira düşürdük. O zaman satış hasılatını, satışlar hesabını 105 üzerinden kayıt altına alırız. Dolayısıyla ticaret iskontosu muhasebeye konu olmaz. Zaten iskontolu bedel üzerinden satış anında yapılan iskontolu bedel üzerinden kayıt altına alınır. Alıcı ise zaten yine iskontolu bedel üzerinden işte 105'e aldık. 110 lira liste bedeli olan bir ticari malı 105'e aldıysak o zaman zaten biz 105 olarak kaydederiz. Yani özetle ticaret iskontosu muhasebeyi bu bağlamda etkilemez. Kasa iskontosu ve miktar iskontosu arkadaşlar muhasebeyi etkiler. Niye etkiler? Kayıt yapılmasını gerektirir. Niye? Çünkü kasa iskontosu ve miktar iskontosu satış gerçekleştikten sonra ortaya çıkan iskontodur. Kasa iskontosu arkadaşlar satış gerçekleştikten sonra satıcının müşterinin erken borcunu ödemesinden dolayı işte bir ay vadeli bir satış yapmıştır ama müşteri 20 gün sonra geldi. Yani 10 gün erken geldi. Bundan dolayı bir ıskonto tatbik edilecekse müşteriye, yani bir ıskonto ortaya çıkacaksa bu durumda da kasa iskontosu var diyoruz. Satıcı olarak biz bu ıskontoyu uyguluyorsak o zaman satışlar hesabını düzeltmek gerekiyor. Satış iskonto hesabını kullanmak gerekiyor. Eğer müşteri bizse o zaman da arkadaşlar farklı bir işlem yapılması gerekiyor ki onu da zaten ilerleyen örneklerde göstereceğiz. Miktar iskontosu da arkadaşlar satıcının satış politikası gereği müşterilerine uyguladığı iskontodur. Yani belirli bir tutarı, belirli bir dönemde, belirli bir tutarı veya belirli bir miktarın üzerinde alışveriş yapan, kendisinden alışveriş yapan müşterilerine uyguladığı ıskonto türüne de miktar iskontosu diyoruz. Aynı şekilde miktar iskontosu da arkadaşlar muhasebede düzeltme kaydı yapılmasını gerektirir. Ve bu şekilde arkadaşlar 9. haftanın 3. dersini bitirmiş olduk. İyi günler diliyorum.